Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Alkan T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü özel videomuzda gördüğünüz gibi bu acayip kıvırcık saçı dümdüz yapacağız. Kullandığımız ürün ne? Brazilian Blowout, dünyanın beş yıldır en iyi ürünü seçilen düzleştirme markası. Bugün düzleştirici markamızı Hasan Bey uygulayacak. Kendisi bizim düzleştirme uzmanımız. Türkiye'de kıvırcık saç kalmadı. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir düzleştirme işleminin daha sonuna geldik. Hem de harika bir düzleştirme oldu. Ben kesinlikle söylüyorum, bu kardeşim evde anası babası tanımayacak. Ben size garanti veriyorum. <laughs> Nasıl oldu kardeşim?
Mükemmel abi.
Vallahi yani çocuk evrime kafa attı. Ben size söyleyeyim, kıvırcıkken dümdüz bir saça sahip artık. Hasan'cığım eline sağlık. Gerçekten harika bir uygulama oldu.
Eyvallah.
Şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar, o kıvırcık zor saç artık böyle dümdüz bir hal aldı. Yaklaşık olarak altı ay kullanacak bu saçı. Alttan yeni kıvırcıklara çıkıp üstteki düzleri yakaladığı sürece artık yeniden yaptırma ihtiyacı duyacak. Şu anda ben de çok hoşuma gitti gerçekten. Bakın arkadaşlar şuraya bak. Ahenkle dans etmiyor mu? Bakın. Bakın. Bir de dönelim şöyle kameraya. Evet. Bir de arkadaşlar ipeksi bir yumuşaklığı var şu an saçın. Bu çok önemli. Bu keratin uygulaması aynı zamanda. Amerikan keratin, Brezilyan keratin. Aynı şekil bunlar. İkisi de aynı sistemdir. Isı temasıyla saçın pul tabakasının içine girip oradaki tuz bağlılığını birbirinden ayırdık. Ve de böyle düz saçlara sahip olduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah kardeşim. Hasan eline sağlık.
Eyvallah abi.
Hasan için randevuları zaten buraya açıklama kısmına yazacağız arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bu arada bu videoya bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Bu çekilişte yorum yapanlar arasından seçeceğiz. Eğer yorumunuzu yaparsanız siz de çekilişe katılmış oluyorsunuz. Haydi yoruma.